Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arabanın parçaları, parçalarını takacağız. Şimdi bu arabamızın lastiklerini takalım önce. Durun. Ben bir sabit sabitleyeyim. Şöyle şu arabayı çekeyim. Bakın gördüğünüz üzere şuraya takıyoruz. Sonra arkasına arkasına takıyoruz. Ters, ters. Sonra bu tarafını çevirip takıyoruz. Böyle arabamız oldu. Şimdi bu arabamızın burasını gördüğünüz gibi şurasını takacağız. Önce şöyle takalım. Sonra bunun parçaları var böyle. Diğer elimdekini göstereyim böyle. Bunu şimdi buraya takıyorum. Bunu da karşıya. Takamıyorum. Ben bir takıp geleyim, tamam. Taktık. Şöyle yerleştirelim. Şimdi bu arabamızın ön kısmındaki şeyini şöyle takalım. Tamam. Allah, arabamız düştü. Tamam. Şimdi bu arabamızın tekerleğini gördüğünüz gibi bir tane Lego arabamdan Camaro Chevrolet aldıydım NASCAR'dan. Bunları takıyoruz. Bunları da takalım. Ters çevirelim. Buraya da takalım. Buraya da takalım. Bu arabamız bitti arkadaşlar. Şimdi yeni arabaya geçelim. Yeni arabamız M, M üç Competition. Önce bir ön kısmındaki B M W logosunu takalım. Sonra tekerleklerini takıyorum. Takalım.
Takılmıyor. Takıldı. Şimdi diğer tekerleğini takalım. Arka tekerleğine. Taktım arkadaşlar. Bunu tekerlekleri zor takılıyor. Ben iki ben hemen takıp takıyorum. Allah. Camı çıktı arkadaşlar. Komik. Taktım. Şimdi spoiler'ını takacağız. Böyle gördüğünüz gibi parçaları var. M Sport. Takalım hemen. Şuralara şöyle takıyoruz. Ben diğerini de takıp hemen geliyorum. Allah. Bozuldu. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Geldim. Gördüğünüz üzere taktım. Hemen takalım şurayı. Şu ikinci noktaya takıyorum. Bunu da şöyle oluyor. Oynuyor. Şöyle yapalım. Böyle iyi. Şimdi bitti arkadaşlar, bitti videomuz. Güzel miydi? Like atıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz.